neyiyelim nokta com'un satış ve pazarlama eğitim sunumu. Satış görüşmesine giriş. Satışta ilk izlenim nedir? Nasıl olmalıdır? Satış için ziyaret ettiğiniz müşterinizde ilk izlenim çok önemlidir. Bunun için güler yüzlü, kendinden emin ve saygılı bir giriş yapmalısınız. Müşterinin bu girişe karşı tavrı ne olursa olsun çizginizi asla bozmamalısınız. Daha sonrasında ise ses tonunuz, vücut diliniz ve anlatma kabiliyetiniz devreye girer. İyi bir satışçı hangi kişilik özelliklerine sahip olmalı? Bu en önemli konudur. Çünkü satışçı ilk önce kendini satar. Karşımızdaki insanın bize güvenini, saygısını ve sevgisini kazandığımız zaman satışımızın yüzde yetmiş beşini yapmış oluruz. Satış bir kereye mahsus olmamalıdır. Aynı müşteri ile yıllarca çalışabilmek uzman bir satışçının en önemli özelliğidir. Bu yüzden dürüstlük satışçının vazgeçilmezidir. Yapamayacağın şeyi anı kurtarmak adına kabul edersen müşteriyi hem kendin adına hem de neyiyelim nokta com adına sonsuza dek kaybedersin. Kısaca çalışmak istediğimiz satışçı özgüven, dürüstlük, presentable olmak, sosyallik, işine ve kendine saygı konularındaki hassasiyete sahip olmalıdır. Bu duruşunuzla, konuşmanızla, diksiyonunuzla, dış görünüşünüzle çok doğru orantılıdır. İyi bir satışçının özellikle kendine çok önem vermesi gerekir. Satış iyi planlamak gerekir. Çünkü plansız hareket eden bir satışçı serseri mayın gibi ne yapacağını bilemez. Konuşurken hangi cümleleri toparlayacağını kestiremez. Satış bu konulara dikkat edilerek yapılırsa hiçbir sorun